Ben normalde İstanbul'da yaşayan bir insandım. Yani yaklaşık 35 yıldan beri orada yaşıyoruz. Orada işlerimiz de çok çok iyiydi aslında. Ama ben artık biraz yaşlandığımı hissettim. Emekli de oldum. Ve burada bulunan bir arazimiz vardı babadan kalma. Burada ne yapabilirim düşüncesi içerisine girdim. Araştırdım. Birçok alternatif vardı önümde. Ama ben olmayan bir şeyi yapmayı hedefledim. Ben böğürtlen bahçesi kurmak istediğim etrafıma söylediğimde aslında herkes olumsuz baktı. Yani bunu başarman çok zor dedi. Kime satacaksın? Bu çabuk dedi, çabuk böyle bozulabilen bir ürün. Bunu nerede saklarsın, nasıl edersin? Ama her şeye rağmen ben bir defa niyetlenmiştim. Ve burası yaklaşık 7000 metrekare bir alan ve 5000 tane fide ben buraya diktim. Daha sonra fidan olacak olan fideleri diktim. İlk sene bile meyve verdi. Yani yaklaşık 80 kilo kadar eşim bir reçel yaptı. İkinci sene daha da büyüdüler. Bu defa 1,5 tona yakın bir ürün aldık burada. Bu defa tabii üçüncü yılına ulaştığımızda daha da büyüdüler. Ve bu sene de yaklaşık 4-5 ton kadar bir şey bekliyoruz. Verim bekliyoruz. Ben burada bir insan akışının olduğunu gördüm. Adana Mersin Karayolu buradan geçer. Çok insan geçer buraya ve burası güzel bir yerdir. Suyumuzla, havamızla çok çok güzel bir yerdir. İnsanlar zaman zaman dururlar, dinlenirler, yemek yerler. Bunu da değerlendireyim dedim. Tabii bunu tanıtmak biraz o konu beni düşündürmüştü. Bunun için de çözümler buldum. Yolun kenarlarına belli yerlere afişler astım. Böğürtlen bahçesi, bahçeden satış diye. Ve şimdi ise inanın artık biz yetiştiremiyoruz. Yani bu ürünü nereye satacağız diye düşünürken şimdi insanlar buraya koşup geliyorlar. Hatta bazen cevap bile veremiyoruz. Kalmadı diyoruz, kusura bakmayın. Birkaç gün beklemeniz lazım diyoruz. Yöre insanı için ve insanımız için genel olarak aslında alternatif bir ürün. Tabii bu konuda aslında en büyük destekçim eşim ve çocuklarım.
Biz 35 yıla yakın İstanbul'da yaşıyoruz. Tabii ki buraya eşimin böyle bir bahçemiz vardı. Eşimin düşüncesi buraya güzel bir böğürtlen bahçesi düşüncesini dile getirdi.
Ben ve çocuklarım eşimin arkasında durduk. Ona en büyük desteği verenlerden tabii ki ben ve çocuklarımdır. Eşim çok güzel bir şeyi başardı burada. Eşimin sayesinde insanlar buraya hiç görmediği bir şeyle karşılaştılar. Ve bugüne kadar da gelen müşterilerimiz, misafirlerimiz daha doğrusu çok memnun şekilde ayrılıyorlar buradan. Bunların artık bir haftaya yakındır hasatına başladık. Çok güzel de verimler alıyoruz. Çok güzel insanlarla tanışıyoruz. Buradan her gelen insanlar mutlu şekilde ayrılıyorlar. Biz buradan bu verimle beraber tabii ki bunun yanında böğürtlen reçelimi yapıyorum, şerbetimi yapıyorum. Eşim çok güzel bir şeyi başardı burada. Eşimin sayesinde insanlar buraya hiç görmediği bir şeyle karşılaştılar. Ve bugüne kadar da gelen müşterilerimiz, misafirlerimiz daha doğrusu çok memnun şekilde ayrılıyorlar buradan. Bunların artık bir haftaya yakındır hasatına başladık. Çok güzel de verimler alıyoruz. Çok güzel insanlarla tanışıyoruz. Buradan her gelen insanlar mutlu şekilde ayrılıyorlar. Biz buradan bu verimle beraber tabii ki bunun yanında böğürtlen reçelimi yapıyorum, şerbetimi yapıyorum.